Evet, merhabalar. Kampanyalara bir bakış atacağız. Bugünkü konuğum da Corolla Cross Hybrid. Corolla Cross Hybrid iki bin yirmi dört model yılı için yüz yirmi beş bin lira seviyesinde bir indirim sunuyor. En ucuz versiyonun fiyatı böylelikle bir milyon altı yüz otuz yedi bin beş yüz liraya kadar iniyor ki burada bir sekiz Hybrid Flame E C V T modelinden bahsediyoruz. Corolla Cross ülkemizde ilk tanıtıldığı günden beri oldukça ilgi gören bir ürün. Donanımsal anlamda en ucuz versiyona baktığımızda artık maalesef engelli muafiyeti limitinden çıkmış gibi gözüküyor. Fakat özellikle son dönemlerde yine Toyota showroomlarında da hareketin arttığını, bu ürüne olan ilginin de yükseldiğini görüyoruz. Belli ki özellikle kurla ilgili beklenti otomobil tarafında Mart ayını iyice hızlandırmış gibi gözüküyor. Bir Corolla Cross'u bayide bulmak giderek zorlaşıyor. Bu araca bakanlarınız var mı? Yakın zamanda bayilere gittiğinizde nasıl bir fiyat aldınız? Engelli muafiyetinde almaya çalıştığınızda engelli muafiyeti seviyesinde fiyata çektiler mi? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum ki bu aracı almayı düşünenler de yorumlarınızdan aydınlanmış olur böylelikle. Evet, parça parça Mart ayının kampanyalarına, kampanyalı fiyatlarına bakmaya devam edeceğiz. Şimdi sizi Corolla Cross görselleriyle baş başa bırakıyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.